Lan dur gelme. Lan. Lan gelme lan. Lan gelme oğlum gelme. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta muhteşem bir mod inceleyeceğiz. Eğer daha fazla mod gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün birlikte inceleyeceğimiz modun adı Ender Zoo. Artık oyunumuza yeni düşmanlar katılacak. Biz de onları daha güzel bir şekilde haklayacağız. Şimdi arkadaşlar düşmanlarımızı bir tanıyalım. İlk olarak bu küçük arkadaşımızla başlayalım. Küçük bir Enderman arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi şu tipi çok tatlı ama savaşırken o kadar tatlı değil. Şu abicim bir uzaklaşır mısınız? Bak bana taktı kafayı bu. Yürü git lan küçük. Lan. Oğlum sen kimsin lan? Şimdi elması çıkarttığım zaman hepsi benden tabii ki güzel bir şekilde korkacaktır. Lan oğlum kork. Arkadaşlar modun sonunda tabii ki hepsiyle savaşacağım. Ama şimdilik şekillerini bir görelim istiyorum. İkinci arkadaşımıza gelince arkadaşlar, ikinci arkadaşımızda gerçekten çok yakından tanıdığınız bir şekli var. Creeper. Creeper arkadaşlar ama sıradan bir Creeper değil. Hiç daha önce görmediğimiz tarzda bir Creeper. Bunun da çok güzel bir özelliği var. Patladığı zaman etrafımı böyle yamuk yumuk görmeye başlıyoruz. Şimdi abicim seni de bir güzelce, evet, kendine dikkat et. Üstünden güzel verdiği itemlerine. Geldik arkadaşlar. Düşmüş bir şövalye. Düşmüş şövalye ne demek? Atından inmiş, böyle kuvvetli duran bir şövalye aslında ama bu atlı bir şekilde de gelebiliyor. Yani hangi anlamda düşmüş onu anlayamadım. Isırılmış anlamında da olabilir, ölmüş anlamında da olabilir. Ama şövalye gördüğünüz gibi Minecraft'taki bir zombi şövalye oyunumuza ekleniyor. Bu abimiz de atıyla biraz önce modun başında peşimizden koşuyordu sinirli sinirli gıcık tipiyle. Geldik arkadaşlar oyunumuza katılan yeni düşmanımız. Aslında bunu da çok yakından tanıyoruz. Bir at arkadaşlar ama ısırılmış, artık zombileşmiş bir at. Artık ona sevgiyle yaklaşamayacağız. Ona düşmanca böyle kafasına vura vura yaklaşacağız. Daha deminki şövalyenin atıydı zaten. Geldik arkadaşlar büyücümüze. Evet. Ender'daki bir büyücü bakalım. Ne lan arkanı dönüyorsun bana? Şşş, küs müyüz? Tabii şu anda Game Mode 1'de olduğum için bana bir şey yapamıyorlar arkadaşlar. Anca öyle bakıyor. Evet arkadaşlar, bu da daha deminki gördüğünüz büyücünün kedisi. Pişt, kedi. Oo, kediye bak nasıl saldırmaya çalışıyor. Lan buradan.
Kedinin boyu da zaten 3 metreye yakın herhalde. Bunlarla savaşmak arkadaşlar gerçekten iyi PvP'cilerin işi olacaktır. Tabi ben de bir deneyeceğim. Modun sonunda dediğim gibi. Burada da bir kurtumuz var. Bu abimiz de Ender'dan geliyor. Abi şöyle vura vura kendine bak. Ender dediğim yere tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar. Ejderhayı öldürdükten sonra oyunda bir bölüm açılıyor. Artık End adında. Oraya ait canavarlar bunlar. Bu da bir aslında gördüğünüz gibi slime arkadaşlar. Slime'ı güzelce dövdük. Burada da birçok slime var. Ama ben bunu dövmeyi tercih ettim. Çünkü onu daha yeni tanıyoruz. Ve arkadaşlar bunu tanımıştık. Geldik artık son düşmanımız ya da artık oyunla birlikte katılan son karakter mi diyeyim. Baykuş. Abi ben baykuşları çok severim. Gerçek hayatta onların büyük gözleri benim çok hoşuma gider arkadaşlar. Ama bu abimizi de şöyle bir kafasına vurmak zorundayız yani. Uçarken vurmak da üzdü beni ama yapacak bir şey yok. Git, burada sana göre bir şey yok. Git. Git. Bak zıpır zıpır zıplıyorlar ya. Evet arkadaşlar, ilk düşmanımızda birinci round savaşımıza hazırız. Onu karşıma koyayım. Kendim de burada durayım. Pişt. Gel lan buraya. Lan. Uzak dur lan buradan. Bak gelmeye çalışıyor. Bak tipsiz tipsiz. Bak orada kaldı. Gel lan buraya. Dur bakayım, sen oradan geçemiyorsun değil mi? Dur şimdi ben sana yardım edeceğim. Ama bana vurmak yok diyeceğim. Yine de vuracaksın, onu da biliyorum. Tipsiz tipsiz. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk roundu ben kazandım. Ender Zoo'lara karşı. Git lan buradan. Git. Bak gelmiş burada maçı izliyor bedavaya. Evet arkadaşlar, ikinci round başlıyor. İkinci rounddaki düşmanım tabii ki de Creeper. Onunla dövüşeceğim. Karşıma koyar koymaz patlayacaktır ama. Oh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem beni ışınladı hem de etrafı bir anormal anormal gördüm. Sahanın içine geri gireceğim ve devam edeceğiz. İkinci roundu da arkadaşlar ben kazandım. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü roundumuza. Bakalım onlar mı kazanacak, ben mi? Evet, yarattım. Oh. Oh, bu abi bayağı bir şiddetli geliyor arkadaşlar. Of of. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Dur lan uzak.
Atını öldürdüm, bak attan indi kendi geliyor. Arkadaşlar bu bayağı bir güçlü abimizmiş. Buna karşı gelmek bayağı bir zor. Ama onu da güzelce dövdük. Şimdi de geldik zombi ata karşı dövüşeceğiz. Lan. Oğlum ben seni dost zannettim. Düşmanın alasıymış. Oha, hıza bak. Uuu, ucuz yırttık arkadaşlar. Gerçekten çok çok ucuz yırttık. İyi kurtardık paçayı. Sıradaki düşmanla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, canım azaldı ve düşmanlar gittikçe güçleniyor. Sırada büyücü ve kedisi var. İlk olarak kediye karşı savaşmayı düşünüyorum ama kedi bayağı güçlü. Ondan dolayı büyücüyle savaşacağım. Uzak dur. Bak bak kedisiyle gelmiş. Bak kedisiyle gelmiş zaten. Abi kedi feci kedi. Kedi kedi sakin ol. Evet, kedisini dövdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendisi çok güçlü. Ulan sen beni dövebileceğini mi zannediyorsun lan? Ha? Bak bak. Bana da yardım al. Al, benim de örümceğim var. Hadi. Dal örümcek dal. Devam devam devam. Helal olsun. Çok güzel, devam et. Lan örümcek hani bendendin? Hain örümcek işte, ne yapacaksın? Arkadaşlar güzelce büyücümüzü de dövdük ve şimdi kedisiyle birebir atacağım. Zaten daha demin de kendi kedisi gelmişti ama birebir atarken gerçekten kediyi tutturmak zor çünkü bayağı hızlı hareket ediyor. Ama onu da gerçekten zar zor da olsa dövdük. Evet arkadaşlar, şu anda karşımda öyle bir şey var ki tir tir titriyorum. Gerçekten bu abiye böyle yavaş yanaşmak lazım. Allah! Lan! Hış! Hış lan! Hış! Bak bak, çaktırmadan dost ayağına yatıp öldürmeye çalıştı beni. Pislik! Pislik! Arkadaşlar gerçekten kurt bayağı güçlü. Bu abimizle savaşmak hiç kolay değil. Ben tabii ki arkadaşlar şu anda hepsine karşı birebir dövüşüyorum. 1v1 atıyorum. Ama Ender'a gittiğiniz zaman hiç de böyle bir şeyle karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Onlar 4-5 kişi en az olacaklar. Siz yalnız olacaksınız. Ya da arkadaşınızla birlikte olacaksınız. Ondan dolayı bu modda bayağı bir zorlanacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, modumuzla birlikte gelen diğer özelliklere bakacak olursak 3 tane TNT daha ekleniyor oyunumuza. Bir tane baykuş yumurtası var. Bir tane okumuz var ve yaratıkları öldürdüğümüz zaman içlerinden düşen parçalar var. Şimdi ilk olarak TNT'lerimizi bir güzelce deneyelim. İlk olarak bu TNT'mizi deneyecek olursak işlevini zaten çok rahat bir şekilde kavrayacağız. Evet, bıraktık arkadaşlar. Üzerinde C, C harflerini görüyorum. Patlatalım bakalım ne olacak. Şş, korkma, tamam, bir şey olmayacak. Hop, nereye gidiyor? Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüşümü bayağı bir bozdu. Etrafı böyle abuk subuk görüyorum. Ve bu durumdayken arkadaşlar savaşmak gerçekten çok güç olacaktır. Onun dışında Ender Charger deneyeceğiz. Şimdi de bakalım bu ne işe yarıyor. Bildiğim kadarıyla ışınlandıracak bizi güzel bir yere. Hadi ışınla bizi Scotty.
Scotty şuraya. <laughs> Evet arkadaşlar, burada patladım ve buraya ışınlandım. Ve geldik son TNT'mize. Son TNT'mizi de güzelce koyduk. Hadi bunu da patlatalım. Götür beni. Götür beni uzaklara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hem ışınlıyor hem de kafanızı böyle bulandırıyor. Neredeyim ben, böyle sarhoş etkisi yaratıyor gerçekten. Ve geldik arkadaşlar modumuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla mod istiyorsanız lütfen like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.